Selam arkadaşlar. Bugün anomalileri bulduğumuz bir oyun oynuyoruz. Anomali nedir? Çok güzel bir soru. Senin yerine ben sordum. Normalde bir şey görünmesi gerektiği gibi görünüyordur. Mesela örnek veriyorum, burada bir havlu kağıt var, tamam mı? Niye burada havlu kağıt var? Bunu sorgulama. Normalde sürekli burada bir havlu kağıt varsa ve bu burada artık yoksa bu bir anomalidir. Yani normalde olması gereken şey yoktur. Yani siz yukarı baktığınızda güneşi görüyorsanız bir gün görmediğinizde bu anomalidir. Yani bir değişiklik olmuştur normalde olan şeyler üzerinde. İnşallah doğru anlatabilmişimdir. Biraz garip anlattım. Atanamamış YKS'den sonuncu olmuş matematik hocası gibi anlattığımı biliyorum ama anladığını da biliyorum. Onun için çok sorgulamamıza gerek yok. Ben içiyorum, sen beğeniyorsun, başlıyoruz. Anomali oyununa geçmeden önce size yeni bağımlısı olduğum Match Masters oyununu göstermek istiyorum. İnanılmaz keyifli ve eğlenceli bir oyun. Aynı zamanda arkadaşlarınızı davet edip ekstra boosterlar kazanabilirsiniz. Boosterlar oyun içerisinde sizi rakiplerinizin önüne taşıyabiliyor. Daha iyi anlamanız için şimdi bir tane oyuna gireceğim. Burada boosterlar var. Bunlardan birini seçiyoruz ve gerçek oyuncularla kapışırken oyun içerisinde daha da güçlü bir şekilde oyunu yenmemizi sağlıyor. Burada aynı renkleri dikey veya yatay olarak eşleştirmemiz gerekiyor. Şu anda başladım. Diğerleri elendi ve şu an kazandık. Rakiple 2 kişi kaldık ve şu an booster etkinleştirdim. Evet, şu an booster'la rakiplerin önüne geçiyoruz. O benim yerime otomatik olarak şu an ne varsa seçiyor. Bu boosterlar sayesinde oyun içerisinde bir anda rakiplerin önüne geçebiliyorsunuz ve birinci olabiliyorsunuz. Bu arada sadece benim linkime tıklayarak oyunu indirirseniz size özel ekstra ödüller ve ekstra avantajlar sunuluyor. Oyunu oynarken bayağı işinize yarar. Onun için linke tıklamayı unutmayın. Dediğim gibi link aşağıda, gelin beraber oynayalım. Açıklamalar kısmından oyunu indirebilirsiniz. Bakın burada böyle tablolar falan filan var. Mesela bir tane dayı geliyor. Bu dayı yürüyüşünden tipine, çantasına, her şeye dikkat edeceğiz. Elinde telefonu var, böyle bir ayakkabı giyiyor. Bak, sigara içilmez yazıyor. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane falan tablo var. Böyle kapılara falan dikkat etmemiz gerekiyor. Dayının gelmesi lazım. Sigara içilmez yazıyordu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane falan bir şey vardı hatırlıyorsanız. Dayının bir tipine falan bir bakalım. Dayının tipi yine normal. Elinde telefon var. Ayakkabıları bu şekildeydi. Bu oyun bizim beynimizle alay etmeye çalışıyor. Onun için böyle dikkatli bir şekilde bakmamız lazım. Mesela kırmızı, mavi, sarı falan geliyor. Bunlara da dikkat etmemiz lazım. Ben bir sıkıntı görmedim. Devam edebiliriz. Bir sıkıntı görürsek mesela artık bir anomaliyle karşılaşmaya başlarsak geri döneceğiz. Her şey yine aynı. Bir sıkıntı görmüyorum. Bir sıkıntı görürsem geriye kaçmaya başlayacağız. Bak mesela bunun telefonu, ayakkabısı yine her şey aynı. Şu an hiçbir sıkıntı çıkmadan devam ediyoruz. Bir yere geldik şu an. Sıfırdan başlıyoruz. Exit 0, yani sıfırıncı çıkıştayız. Bakalım, sigara içilmez. Bunları da ezberledim göre göre zaten. Dayıyı kontrol etmemiz lazım. Bunlara da bakalım. Şöyle iki tane havalandırma var mesela. Floresanları da saymaya başlayabiliriz bir süre sonra. Ve çantası yine düzgün. Tamam, bir sıkıntı yok. Devam. Şimdi birinci çıkışa geldik. Her şeyi doğru yapmışız. Bir hata görürsek Bu anomalilerle karşılaştığımızı düşünürsek geriye kaçmamız lazım. Kırmızı, mavi, sarı. Diğer her şey yine aynı. Tamam. Ezberledim bunları göre göre. Korece yazılar değişmiyordur umarım. Dayının telefonu elinde, ayakkabıları burada. Tamam. Burada da bir sıkıntı yok. 8 tane çıkış var toplamda. Biz birincisini yaptık ve şu an ikinci levele geçtik. Gördüğümüz her şeyi ezberlememiz lazım oyun boyunca. Mesela burada bir sıkıntı var mı? Şöyle bir bakalım. Sigara içilmez yazıyor. Burada kırmızı, mavi, sarı tablolar yine var. Havalandırmalardan var. 3 tane kapı vardı toplam. Ama dayının boyu biraz uzun bu dayının. O dayının boyu, evet. Bak 3'e geldik şu an. O dayıyı başarıyla atlattık. Böyle çok minik minik şeyler değişebiliyor. Dikkatli olacağız. Bakalım, sigara içilmez. Kırmızı, mavi, sarı. Tablolarda bir değişiklik yok. Havalandırmalar iyi. Kapılar yine 3 tane. Değil mi? Bir sıkıntı görmedik. Dayının elinde telefon, ayakkabıları falan. Tamam, dayı bir şey yapmadı. 4'e geçtik. Yarısına kadar geldik. Burada 8 etap var ama her seferinde zorlaşmaya başlayacak. Bakalım burada neler değişmiş. Bir değişiklikler var mı? Adamın yürüyüşü falan olabilir. Tabelalar değişebilir. Kırmızı, mavi, sarı. Bunlarda bir sıkıntı yok. 2 tane havalandırma, 3 tane kapı. Biraz dikkatli olmamız lazım. Bakalım şu adama. Normal. Boyu falan da uzun değil. Yalnız şu an çok kolay ilerlemiyor muyuz? Biraz zorlaştırmalar lazım artık. 5'e kadar geldik bak. Burada bir şeylerin olması lazım artık. Kırmızı, mavi, sarı tablo var. 2 havalandırma, 3 kapı. Dayı sende bir değişiklik olsun artık. Bak ben 8'e kadar geldim. Bakalım bir ayakkabıları normal, çantası normal, elinde telefon. Yüz ifadesi normal. Hep böyle ruhsuz bir tipi var dayının. Ve şu göz şeyleri de burada. Alt. Yanlış, hata yaptık. Hata yaptık. Koş. Tamam. En baştan başladık. Hata yaptık. Nerede kaybettik bilmiyorum. Ezberlememiz lazım. Şu an sıfırıncıdayız zaten. Burada hata yapamıyoruz. Sigara içilmez. Havalandırmadan var böyle iki tane. Floresanları sayacağımı düşünmüyorum ya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Normalde 12 tane floresan varmış. Beynimizin bir köşesinde dursun. Bir de şuradaki kırmızı ışık yanıyor. Bunu da unutmayalım. Şimdi birinci levele geçtik. Bakalım dayının boyu falan uzayacak mı? Bir şeyler değişecek mi? Dayı geliyor. Sigara içilmez. 12 tane floresan olması lazım. 1, 2, 3, 4, 5. Bak şu yukarıda mesela böyle bir yer var. Bunları da ezberlememiz şart bence bizim. Bir sıkıntı yok. Şu an çok güzel ilerliyoruz. Ama şu an başlarda olduğumuz için kolay. Bak biz 4'e kadar falan zaten rahatça gelmiştik. Dayının elinde telefon var. Ayakkabısı, yüz şekli, her şey normal. Buralar normal. Işık doğru yanıyor. Yukarıda da 3 tane böyle kapak gibi bir şey vardı. Burayı da atlattık. Bu yer değiştirdi. Bu yer değiştiriyor. Burası anomali. Buraya gitmememiz lazım. Son anda fark ettik dayı. Doğru yere gitmem lazım. Evet şu an 3'e gidiyoruz mesela. Böyle çok minik minik değişiklikler olabiliyor. Mesela onu sağıma soluma bakmadan koşarak yapsaydım fark etmezdim ben. Mesela şu yukarıdaki kapak duruyor. Şu sigara içilmez duruyor. Hareket ediyor mu etmiyor. 2 tane havalandırmamız var. Dayı telefonun falan var mı?
Tamam, normal. Şöyle bakalım, yürürken sağımıza solumuza bakmamız lazım. Kapaklardan yukarıda 3 tane var toplam. Şu yer değiştirebilir. Şuradaki ışıkta bir şey olabilir. Bir sıkıntı yok gibi. Tamam. Çok hızlı koşarak gitmemek lazım aslında sonuna kadar. Kaybettik. Nerede hata yaptım? Eğer benim fark etmediğim anomaliler varsa siz de yorumlara yazın ki bunu fark edeyim yani. Tamam, burada bir sıkıntı yok. Dayı geliyor. 2 havalandırma, 3 kapı. Telefon, ayakkabılar, her şey normal. Şu yer değiştirebilir belki. Değiştirmiyor. Işık normal yanıyor. Tamam, belirli bir yere kadar geldikten sonra zaten geri dönemiyoruz. Bak şurada sigara içilmez yazıyor bir tane daha. Bu anomali miymiş bakalım. Anomali değilmiş. Sonda da yazıyormuş. Yukarıda kapak var. Merdiven var. Merdivenden yukarı çıkmalı mıyız yoksa geri mi dönmeliyiz? Çıksak ne olabilir? Ben bazı şeyleri oyunlarda merak edip yapmayı seven birisiyim. Mesela dayı gelmiyor arkamdan falan, değil mi? Hiçbir şey olmamış gibi koşalım. Arkadan bir şey geliyor mu? Gelmiyor. Ne oldu şu an? Yukarıya çıktık. Oyun bitmemişler herhalde. Ben bitirdiğimi düşünmüyorum. Yani 8'e kadar gelmedik. Ne oluyor? Bir sesler geliyor ama ben... Ne oluyor şu an? Kaybettik. O kazanmak mıydı <laughs> bilmiyorum. Oyunu kazandığımızı düşünmüyorum. Tekrardan her şeye bir dikkat edelim. Dayı telefonun, ayakkabıların, her şeyin olması gerektiği gibi. Şurada mesela kamera var ya, bunları da ezberlememiz lazım. Şu köşede bir tane oluyor. Şurada bir tane oluyor ve sonda bir tane oluyor. 3 tane de kapak oluyor. Bak sonda yine sigara içilmez yazıyormuş. Onu doğru söylemişiz. 8'e kadar gitmemiz lazım. Biz muhtemelen böyle sonlardan birini gördük ama gerçek sonlardan biri değildi. Sigara içilmez. Bir tane kamera orada. Bir tane yukarıda kapakçık var. Tabelalarda bir sıkıntı görmedim. 2 tane havalandırma, 3 tane kapı. Işık doğru yanıyor gibi görünüyor. Dayının boyu normal. Ayakkabıları, telefonu, çantası elinde. Tamam, şurada kapakçıklardan da var. Kameralar da doğru. Bu yer değiştirebilir. Değiştirmedi. Tamam, 2'ye geçiyoruz. Nasıl 0 ya? Nasıl böyle bir şey mümkün olabilir mi? Ben neyi kaçırıyorum? Tabelaları tek tek okuyacak mıyım gerçekten? Sigara içilmez. Yazı mı değişiyor acaba? Ne oluyor? Bakalım. 8-8 open yazıyor ya. Bu 8-8 open'a bir dikkat edelim. Belki onlarda bir şey vardır. Kameralar var mı? Şöyle bakalım bir. Dayı sen normal görünüyorsun. Geç. Dayı da biz tribe sokup duruyor gelip gelip. Hareket et. Ama yapma. Bakalım bir şey ol. Işık kapandığında bir dahakine geriye gideceğim. İlerlemeyeceğim. Bence burada bir sıkıntı yok. Şöyle bakalım dayıya. Normal. Bu hareket etmiyor. Işık burada, tamam. Birinci aşamaya geldik. Sigara içilmez. Kamera, kapakçık. Dayı normal görünüyorsun. Acaba dayı geçmeden mi bakmamız gerekiyor? Ben bir beklemek istiyorum. Dayı bir gitsin baya. Gidiyor şu an. Nereye kadar gidiyor? Oradan da bir gitsin. Evet, oraya kadar geldi. Hala gidiyor. Takip etsem ne olabilir ki bu dayıyı? Telefonuna bakıyor. Bir şey yapar mı yanına gitsek?
Hayır, sadece telefonuna bakıyor. Tamam, dayı bir şey yapmıyormuş. Burada bence bir şey yok. Devam edebiliriz. Hareket etmiyorsun. Yine sıfırdan başlattı bizi. Bence şu an hiçbir şey yok ya. Devam edelim. Ben şu an bir sıkıntı olduğunu düşünmüyorum. Dayı bir değişik misin? Dayı gülüyor bak. Beni dövüyor musun? Yok ama anomali olduğu belli mesela. Surat ifadesi gülerek geliyor bu sefer. Böyle geliyorsa sıkıntılıdır. Tamam, dayıyı atlattık. Dayının arkasından falan da bakalım, bir değişiklikler olabiliyor böyle manyak manyak. Şu yerdeki desenler bak, şu sarı bir desenler. Onlara da dikkat etmedik, onlara da dikkat etmemiz lazım. Baya paranoy olmamız lazım. Her şeyde ne vardı bunları unutmayacağız. Dayı gelsin. Gülüyor mu, ne yapıyor bakayım bir. Gülmüyor. Elinde telefon var. Ayakkabıları güzel. Tamam dayı, olması gerektiği gibi görünüyorsun. Daha çok anomali görmedik. Yine burayı da geçemedik tabii ki. Sigara var. Tabelalar var. Dayı geçmeden oraya bizim geçmemiz lazım. Bence mantık bu şekilde çalışıyor. Bak şu an 1 oldu. Dayı geçmeden hemen analizimizi yapıp yardıracağız. Oha oha, anomali yani. O koşuş neydi öyle yani? Koş. 2'ye geldim. 8 8 open diyor. Saatleri bile ezberledim, size öyle söyleyeyim. Buradaki şey hareket etmedi. Geçtik. 3'e geldim. Nasıl? Nasıl ya? Bu oyun çıldırtabilir yani bir süre sonra. Paranoya olmaya başlıyorsunuz çünkü. Dayı gel sen bakayım be. Normalsin. Yine olmadı. Yine nerede hata yaptık acaba? Kamera mı saymadık? Sigara içilmez. Tabelalardaki sayılar falan değişmiyor. Onu sürekli takip ediyorum. Öyle bir şeyle karşılaşmadım açıkçası. Dayı tekrardan geliyor. Bak şu sarı çizgilerin dümdüz olması lazımmış zaten. Ben orada bir hata yapmıyormuşum. Kameraları da saydım. Şu dayı sen gel yavaştan. Normal görünüyorsun. Işık normal. Buradaki şey hareket etmiyor. Dayı geçmeden geçtik. Bak 2 olacak şimdi. Tamam, dayı geçmeden geçmemiz lazım. Hızlı olacağız. Başla. Yer normal. Sigara içmiyor, hareket etmiyor. Tabelalar normal. 2 havalandırma, 3 kapı. Burası normal. Göz şeyine kadar geldim. Işık. Aa, dayının yüzü yok. Koş. Dayı gelmeden gitmemiz lazım hemen. Tamam, 3'e geçtik. Hemen dayı gelmeden koşacağız. Tamam, mantığını anladık. Sigara içilmez. Tabelalar normal. Dayı biraz garip gibi bu sefer ama. Yer zemini normal. 2 havalandırma. 4'e geçtik muhtemelen. Çok güzel. Yarısına kadar geldik. Dayı gelebilirsin istiyorsan. Gülüyor musun? Bir şeyler yapıyor musun? Bir bakalım sana da. Normal. 5 oldu sanırım. Nasıl 0 ya? Nasıl 0 ya? Zemin mi farklıydı acaba? Nerede hata yaptım? Bir 6'ya kadar zorlamak istiyorum kendim. Yapabileceğimin en iyisini yapmam lazım. Yer zemini çok önemli. Bazen böyle basit şeylerden kaybetmek istemiyorum. Onları gördük mü avlayacağız. Aha, anomali. Havalandırmada sıkıntı vardı. 3'e geçtik. Ezber yapacağız ya tamamen. Ezber yapmakla alakalı bir şey. Hayır! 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 Bir şey geliyor. Koş! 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 4. Koş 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 koş. Buraya hala geliyor mu? Gelmemesi lazım. Şöyle dümdüz yürüyeceğim. Gözlerim şöyle sağa sola felcir gibi. Anomali. Dayı yürürken ışıkları oynattı. <laughs> Burada anomali. Yukarıya merdiven var. Burası değil. 2'ye geçelim. Karşıda bak anomali var. Ben koşunca arkamdan koşacak. Bak şuraya gizlenmiş. Ben sanıyor ki ben onu görmeyeceğim. Gel gel. Gel kovala beni.
Gel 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 gel, beni yakalayamazsın ki, gel. Gel. Yakalayamadı. Ağla kudur. Bari biraz daha güzel saklanaydın da seni bulmayaydım, bir jump scare ataydın bana. O kadar mı kötüsün? Dayı gülüyor mu? Bir şey yapıyor mu? Yapmıyorsun. Saçının arkası da normal. Işıklar da yanıyor. Şurada da evet, sigara içmeyin yazacak tekrardan. 3'e gelmem lazım. Evet. Artık ezberledim. Oyunun her ayrıntısını biliyorum. Son kez deniyorum. Bu sefer her şeyi yapmam lazım. Varsa bir sıkıntı dayı da var. Yukarıda falan hiçbir şey görmedim. Yukarıda bazen çok minik bir anomali olabiliyor. Çok minik ama böyle. Bunlar oynamıyor. 5. <laughs> Tamam. Direkt 6. Koş. Çok güzel oldu. Bana böyle kolay şeyler verin işte. Hemen yapayım. Ve tek görüşte tek atayım. Bunun kafada bir sıkıntı var. 7. 7 yapıyorum şu an. İşte bu. Son level. Dayı sende var mı bir sıkıntı? Yok. Şu takip edebilir, etmiyor. Bitirmiş olabilirim şu anda. 8! Hadi. Hadi. Zeminde falan bir hata olmalı. Adam biraz gay gibi yürüyor sanki ha. Ne diyorsunuz? Geri dönsek mi? Şöyle bakalım açılma saatlerine falan. Valla kral sende biraz bir sıkıntı var gibi ha. Bilemedim. Geri dönüyorum. Kaybettim değil mi? Ben hiçbir şey demek istemiyorum ya. Yok olmuyor. Deminden beri yapmadığım, denemediğim bir şey kalmadı. Sonuna bakmak istiyorum sadece şu an oyunun. Oyunun sonunda da böyle en son merdivene çıkıyormuşuz gerçekten. 8'i işaret ediyormuş. Ben 8'e kadar geldim ama %50 %50 şansı değerlendiremedim. Burada böyle beyaz ışığa doğru gidiyormuşuz. Ve burada oyun bitiyormuş, bu kadar. Oyun çok sinir bozucuydu yani, o kadar ezber yaptım yine de başaramadık. Neyse 8'e kadar gelmem bile büyük bir mucize benim. Umarım hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Bunun gibi videoların devamını istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Buradaki kartlardan da diğer videolara gidebilirsiniz. Sonraki videolarda, sonraki etkinliklerde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.